Doğa tutkunları İstanbul Pendik'te bir araya geliyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Kamp ve Karavan Fuarı ziyaretçilerine kapıları açtı. Fuarda her bütçeye uygun karavan bulmak mümkün.
15 metrekarelik mutluluk, 5 kat daha ucuza yaşamanın sırrı karavanlar. Artık 5 yıldızlı otelleri, lüks yatları aratmıyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Kamp ve Karavan Fuarı Pendik'te doğa tutkunlarıyla buluştu. Çeşit çeşit karavanlar görücüye çıkarıldı.
Yüksek kiralar, yüksek tatil bütçeleri ve tabii ki deprem korkusu. Karavanlar artık yaşamımızın bir parçası haline geldi.
Karavanlar artık sadece doğada değil, şehirlerde de yaşam alanı olmayı başardı.
6 senedir burada kamp, karavan ve doğa sporları fuarı yapıyoruz. 12 bin metrekarelik açık alanda Türkiye'nin en büyük kamp, karavan, doğa sporları fuarını gerçekleştiriyoruz. Şu anda 110'un üzerinde firmamız var. Segment olarak çekme karavanlar, motokaravanlar, doğa araçları, campermenler, araçüstü çadırlar, elektrikli skuterlar, bisikletler, deniz araçları, deniz sörfleri, elektrikli birçok deniz oyuncağı, tekneler, aklınıza gelebilecek tüm doğa ürünleri burada, offroad ürünleri hepsi burada şu anda.
Fuarda her şey düşünülmüş, her bütçeye hitap eden düşük fiyatlı karavanlar da var. Lüksün sınırlarını zorlayan tasarımlarda. En ucuz karavan 135 bin lira, en pahalı karavan 8 milyon lira.
Şu anda karavan fuarının en pahalı karavanının içinde bulunuyoruz. Bir ev içinde olması gereken her şey bu karavanda mevcut. Fiyatı ise tam tamına 8 milyon TL. Fatih Bey, burası adeta bir karavan değil, bir ev aslında.
Kesinlikle.
Peki buranın özellikleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
Karavanımızın özelliklerine gelindiğinde özellikle yatak alan kısmında bu modelde iki kişi burada uyuduğu zaman bir kişi sağ taraftan çıkıp şu alandan rahatlıkla karavanın içerisine diğer kişiyi rahatsız etmeden ilerleyebiliyor. Şu orta çekmece söküldüğünde buraya bir tane mikrodalga fırın takabiliyoruz. Bunun dışında ön tarafa gelindiğinde buradaki görmüş olduğunuz oturma alanı masa aşağıya indiği zaman iki tane yetişkin veya dört tane çocuğun konaklayabileceği bir yatak da oluşuyor. Karavanın etrafına bakıldığında saklama alanlarımız yeterli ve mevcut. Üst tarafa gelindiğinde şurada skylight'larımız var. Hem ön hem arkada. Hepsinde de şu şekilde göründüğü gibi sineklikleri mevcut. Ve karavanın birçok yerinde aydınlatmayla birlikte USB ve 12 volt girişlerimiz mevcut.
Aslında bu küçük alana koskoca bir aileyi sığdırabiliyoruz sanırım.
Kesinlikle bu karavanda 4 kişi rahatlıkla yaşayabilir. 2 yetişkin, 2 çocuk veya 4 kişi hani yetişkin olarak da rahatlıkla konaklayabilirler.
Fuarda ayrıca yürüyen evler ve tiny house'larla çadır ve kamp malzemeleri de bir aradaydı.
Fuarda her bütçeye uygun karavan bulmak mümkün. Mesela bu arkamda görmüş olduğunuz karavanın fiyatı ise 135 bin TL.
Şu an karavanımız 2 kişilik olup 4 kişi rahat oturabiliyor.
Yalıtımlı bir karavan, mobilyası su almayan bir karavan. Dediğim gibi minnak bir karavanla sizi tanıştırmak istiyoruz. İnşallah güzel bir fuar geçer.
Fuar 15 Eylül'e kadar devam edecek.